Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda göstereceğim kitapları aslında geçen videoda göstermeyi planlıyordum. Fakat kargom elime ulaşmadığı için gösterememiştim. Şimdi kalan alışverişimi size göstereceğim. Bu alışverişi ben BKM'den tamamladım. İlk kitabımla başlayalım. Karanlık Harmoni. Pazarlıkçı serisinin 3. ve son kitabı olarak geçiyor bu. İçine de bakalım. İçi çok güzel. Hatta aralarında en beğendiğim iç kapak tasarımı bu oldu. Pazarlıkçı serisinin ilk kitabını da göstereyim. Bu Rhapsody birincisi. İlk kitabı aslında ben bir maraton videosu çekmiştim. Hani vlog maraton tarzı. Ama kanalımın ilk videolarından olduğu için sildim. Çok beğenmemiştim onun çekimini, görüntüsünü falan. Biraz fazla amatörce geliyordu. Şimdi de fark ediyorsunuzdur belki. Üstüne koyarak ilerlemeye çalışıyorum. Günden güne hani elimden geldiğince videoların kalitesini arttırmaya çalışıyorum. İkinci kitabı ise Yabancı Bir İlahi. 2 ve 3. kitaplara tekrar maraton videosu çekeceğim. Böylelikle hem seriyi hatırlamış oluruz, hem de konusunu size tekrardan aktarmış olurum. Benim severek okuduğum kitaplardandı. Diğer kitabım, bunu YouTube'da sıkça ismini görmüşsünüzdür. Bookstagram ve BookTok'ta da aynı şekilde. Çıktığı günden beri bayağı beğenildi ve sevildi. Ben henüz okumadım. <laughs> İnsanlar nasıl bu kadar çabuk okudu bilmiyorum. Helal olsun valla, ben hızlarına yetişemiyorum. Şöyle. Arka kapağı da şu şekilde. Bir rivayete göre birini öldürmek için 5 belladonna böğürtleni yeterlidir. Tasarımı çok güzel. Hem içinin hem de dışının tasarımı mükemmel. Ben bayıldım. Zaten en sevdiğim renk mavi. Ondan sonra da mor geliyor. Mesela bu 4. bölümün iç tasarımı, sayfa tasarımı. Ayrıca da şu şekilde. Sen benimsin ve ben de seninim. Ve biz birlikteyken bu dünya bize ait. Bu söz beni çok fazla etkilemedi. Ama kitabın konusu benim dikkatimi çekti. Buna da bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Benim video günlerim cuma ve pazar. Bazen haftada 2 gün video atıyorum. Bazense tek bir gün atabiliyorum. Hani o haftanın yoğunluğuna bağlı olarak atabiliyorum videoları. Ama hani cuma veya pazar mutlaka kanalımda yeni videoları görmüş olursunuz. Diğer kitabım Yaldızlı Kemikler Tacı. Bu Kan ve Külden serisinin 3. kitabı. Seriyle zaten aşk yaşıyorum. Bayağı bir seviyorum ve ikinci kitap çok çok önemli bir yerde bitti. Merak unsuru çok had safhadaydı. Hala okumayan varsa bence gitsin alsın. Hani paranızın hakkını veriyor.
Diğer kitabım Kırık Bir Kalp. Bu Karaval serisinin yazarından. Onun devam kitabı mı değil mi bilmiyorum açıkçası. Ben böyle dikkatimi çektiği için almıştım. Kitap bana sıfır hasarlı bir şekilde gelmişti. Ama ben dünyadaki en sabırsız insanım. Kargo bana geldi ya, ben o kargoyu illa açacağım. Dışarıdayken açtım, çantamın içine koydum. Çanta yerden yere yuvarlandı, süründü. Başına gelmeyen kalmadı. Buna rağmen yine de az hasarla kurtardığımı düşünüyorum. Diğer kitabım Holly Chase'in Öteki Hayatı. Ben zaten bu kitabın bir videosunu çekmiştim. Çok çok beğendiğim bir kitap. Hani genç bir okursanız okuyabilirsiniz. İçinde öyle tetikleyici bir unsur ya da insanların deyimiyle ahlak seviyenizi falan bozacak hiçbir şey yok. Hani alıp okuyabilirsiniz. Konusunu falan merak ederseniz de önceden atmış olduğum videoya bakabilirsiniz. Bayağı detaylı bir şekilde yorumladım orada onu. Diğer kitabım Fantastik Işık. Disk Dünya serisinin ikinci kitabı. Ben dediğim gibi bu seriyi tamamlıyorum ve tasarımı gerçekten çok güzel. Bu seriye aşığım yani tasarımına. Son kitabım ise Eşit Haklar. Bunları yan yana getirdiğinizde şurada da küçük küçük resimleri görüyor musunuz bilmiyorum. Odaklıyor mu? Böyle birleşiyor işte, çok güzel. Bunun kitaplıktaki duruşu da kitabın içerisindeki haritaları da tasarımları da gerçekten çok güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir önceki videoda size ufak bir tane sürpriz hazırlamıştım. Oraya hala gidip bakabilirsiniz. Pazar günü kazananı açıklayacağım. İstediğiniz kitabı ve size ulaşabileceğim kullanıcı adını yazarsanız size hediyeyi ulaştırmam daha rahat olur. Hani bu videoyu da o yüzden erken atıyorum. Pazar günü kitaplık düzenleme videosu atacağım. Burası bir dağ oldu. Yeni aldıklarımla birlikte artık odaya sığmaz bir haldeyim. Benim daha önceden kitaplık olarak kullandığım bir dolabım vardı. Bu kitapların hepsini tek başına o alıyordu. Tekrar oraya taşıyacağım. Bu arkamdaki kitaplığı da okumadığım veya okumaya henüz fırsat bulamadığım kitapları koymayı planlıyorum. Pazar günü öyle bir video gelebilir. Umarım beğenirsiniz onu da. Pazar günü görüşürüz. Hoşçakalın.